Gereği düşünüldü. Tüm dosya kapsamından anlaşıldığı üzere şüphelinin üzerine atılı bulunan kasten öldürme suçunun vasıf ve mahiyeti, dosyada mevcut bilirkişi inceleme ve tespit tutanağı, şüpheliyle ilgili yapılan tespitler ve maktulün ölümüne sebep olan silahta şüphelinin parmak izi olduğunun tespiti karşısında kuvvetli suç şüphesi mevcut olduğu, işlediği suçun ağırlığı nedeniyle kaçma şüphesinin bulunması ve delil karartma şüphesiyle suçun yasal alt ve üst sınırı dikkate alındığında adli kontrol hükümlerinin yetersiz kalacağı anlaşılması, tutuklama tedbirinin daha uygun ve orantılı değerlendirilmekle şüphelinin CMK 100 ve devamı maddeleri uyarınca tutuklanmasına.
İzin verir misiniz?
Cemre, daha hiçbir şey bitmedi biliyorsun değil mi?
Bitmedi. Hiçbir şey bitmedi. Benim ufak bir işim var.
Ne işin var?
Sonra anlatırım.